Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azım borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet'in ilanı yazıyor.
Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri.
Hürriyeti armağan etti bana vatan, ellerimde yükselecek emanet vatan. Alev parlıyor, tarihte varlığın güçleri, açtı bize yolu Mustafa Kemal.
Cumhuriyet aydınlanmanın adıdır. Cumhuriyet laikliktir. Yurtta barış, dünyada barıştır Cumhuriyet. Cumhuriyet emektir, Cumhuriyet özgürlüktür. Ben bir Cumhuriyet aşığıyım. Bu yüzden sözlerim hep Atatürk'ten yanadır. Cumhuriyet benim, Cumhuriyet biziz. Cumhuriyet onun adı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Atamızın izinde, ya istiklal ya ölüm. Seni yaşatacağız Cumhuriyet, vermeyiz hiç kimseye ödün. Atamızın izinde, ya istiklal ya ölüm. Seni yaşatacağız Cumhuriyet, vermeyiz hiç kimseye ödün.
Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz, Baş Öğretmenimiz, Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk. 100 yıldır olduğu gibi bugün de açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan Yürüyeceğimize söz veriyoruz. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.
Türk çocuğuyum, geldi bitmedi. Hey!